Herkese kocaman merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır videoyu çekememiştim. Size 32. haftadan güzel bir video çekeyim istedim. İleride ben de bakıp izlerim 32. haftada nasılmışım diye. Bu videoda aslında size bugüne kadar geldiğim süreçten biraz bahsedeceğim. Aynı zamanda videonun başında da yazıyor zaten hurafeler, işte siyatik, neler yaşadım, işte 32. haftaya kadar neler oldu, neler bitti, hepsinden bahsedeceğim. İzlemeye devam edin. Şimdi öncelikle bu haftaya gelene kadarki kısımdan bahsediyorum. Yani ikinci trimester'dan. İkinci trimester birçok kişi için aslında hamileliğin balayı olarak geçiyor. Yani böyle işte en rahat dönem, en şöyle dönem, benim için hiç öyle geçmedi. Ne düştü? Benim için hiç öyle geçmedi. Ve böyle gerçekten hani zorlandığım çok nokta oldu. Onları size paylaşmak istiyorum. Ama önce hurafelerden başlayayım. En son nerede kalmıştık? Size işte ilan etmiştim vesaire. Kız erkek daha belli değildi. Kız erkek biliyorsunuz erkek mi kız mı ile ilgili çok çeşitli rivayetler oluyor. İşte ya ekşiyi çıkar Ayşe'yi, ya tatlıyı çıkar Hakkı'yı. Yok işte karnım böyle sivri gidiyor, bu kesin erkek. Canım hiç tatlı istemiyor, ay bu kesin kız. Ya da tam tersi canım tatlı istiyor, bu kesin erkek falan. Ben de neredeyse hiçbiri olmadı, öyle söyleyeyim. O yüzden bu hurafelere kafayı takmayın. İşte yüzük testi yaptılar. O da tutmadı. Tutan tek bir şey <laughs> vardı. Hani bir tane de bir şey olsun. O da Çin takvimi. Çin takviminde erkek olduğunu söylüyorlardı. Benim şöyle geçti aslında hamileliğim. İlk 4 ayında hiç tatlı yiyemedim. Tatlı bir şey yiyemedim ve et yiyemedim. Ama onun dışında işte tuzlu, ekşi, hele ekşi inanılmaz derecede aşerdim. Yani turşu suyu aşerdim mesela, böyle katır kutur kornişon turşular yedim falan. Ondan sonra ve inanır mısınız ben sadece his olarak erkek olduğunu hissediyordum. Fakat bir kere şöyle aynaya baktım. Ya cildim ne kadar güzelleşti ya, galiba bu erkek dedim. Hani bir hurafe de vardır ya, erkek bebek anneye güzellik katar. Eğer o doğruysa ben cildimin güzelleştiğini gerçekten hissettim ve böyle bir dediğimi hatırlıyorum yani. Ay cildim ne kadar parlıyor ya falan demiştim yani. Ve ekstra hiçbir şey kullanmıyordum. Hele ki ilk 4 ayda organ gelişimi olduğu için böyle inanılmaz dikkat ediyorum. İşte asla sülfat zaten normalde kullanmıyorum ama işte sülfatlı hiçbir şey tenime değmiyor. Evdeki bütün kimyasalları çıkardım. Normalde de öyleydim ama ekstra dikkat ettim.
Sonrasında öğrendik ki erkek bebek bekliyoruz. Şu an zaten <laughs> yolun sonundayız artık. Ben de artık zorlanıyorum, zor nefes alıyorum. Hiçbir şey giyemiyorum. Şu gömlek bile eşimin gömleği. Ve her şeyde zorlandığım bir dönem. Ama yine de çok keyifli, çok duygusal, çok farklı, harika bir dönem diyebilirim. Dediğim gibi hurafelerde işte yok işte o yüzük testi, yok işte <laughs> başka ne testleri vardı. Böyle garip garip şeyler, işte şöyle sallanırsa şöyle oluyor, ileri geri giderse hiçbiri işe yaramadı. Çin takvimin dışında tutan hiçbir şey olmadı ama Çin takviminin tutmadığı arkadaşlarım da oldu. Yani hani bunlar tamamen hurafe. Ben öyle düşünüyorum artık. Gelelim ikinci trimester nasıl geçti? İkinci trimester'in başı aslında güzel geçiyordu. Yani işte ilk 3 ayı atlatıyorsun. İşte diyorsun ki ay 12 haftayı atlattım. İşte 16 şimdiki sınır. 16'yı atlatıyorsun. Hadi bir 20'yi de göreyim diyorsun. Sonra rahatlayacağım. 20'yi de görüyorsun. Sonra işte doktor artık sana işte tatile gidebilirsin, onu yapabilirsin, bunu yapabilirsin diyor. Bizim de yaz dönemine denk gelmişti. Tatile gidecektik ama şöyle söyleyeyim, galiba burnumdan geldi. Çünkü çok uzun ve çok yorucu bir yol olmamasına rağmen zorlandım. Çünkü ister istemez insanda bir korku oluyor, bir panik oluyor. O beni psikolojik olarak etkiledi. 6. aydan sonra 7. ayın başında ben de sol kalçamda bir ağrı başladı. O kadar çok ağrıyor ki yani önce anlamıyorum bunun ne olduğunu, çözmeye çalışıyorum falan. Öğrendim ki siyatikmiş. Gerçekten siyatik hayatımı mahvetti. Hamilelikte yaşamayanlar için koca bir oh çekiyorum ama yaşayanlar çok iyi bilir. Çok korkunç bir ağrı. Yürüyemedim, edemedim, dönemedim. Çok zor geçti gerçekten. Hatta yolda yürürken bir kere kilitlendiğimi biliyorum. Böyle kal geldi bana. Adım atamıyorum. Öyle canım acıyor. Ve böyle bu siyatik 3-4 hafta sürermiş ve böyle bir pik yaptığı evre olurmuş. O pik yaptığı evrede gerçekten <laughs> canımdan can gitti. Yani o kadar çok canım acıdı. Sol kalçamdan topuğuma kadar vuran bir sinir ağrısı. Ve bunu nasıl işte toparlayacağımı şaşırdım. Genel olarak eğer böyle bir probleminiz varsa, şu anda beni izliyorsanız ve gerçekten bu ağrıya bir çözüm arıyorsanız yaptıklarımdan şöyle bahsedebilirim. Ben doktoruma danıştım tabii ki önce. Doktorum da dedi ki YouTube'dan, işte çevreden öğren ve evde hareketleri yap. Mümkünse yüzme, mümkün değilse yürüyüş. Eğer hiçbir şekilde yol kat etmezse ve şiddetlenirse fizik tedaviye gidiyor maalesef bunun sonu.
Bana bu arada yürüme hiç iyi gelmedi. Ben yürüyemiyordum yani ağrıdan. Hani bırakın 2-3 adım atmayı, yani hani koşmayı falan zaten saymıyorum. Hani böyle bir kilometre, 2 kilometre mi adım atamıyorum yani. Benim şansıma yaz hamileliği geçirdiğim için yüzme şansım oldu ve yüzdüm. Yüzme bana çok iyi geldi. Ama her gün de yüzme imkanım olmuyor sonuçta. Ne yapacağım, ne yapacağım derken işte YouTube'da araştırıyorum nasıl videolar var bu konuyla ilgili diye. Bir Ece Vahapoğlu'nun bir videosunu bulmuştum. Bir de Elikam TV diye bir kanal buldum. Bana Elikam çok daha iyi geldi. Ben Ece Vahapoğlu'nun hareketlerini yapamadım bile. Ama altındaki yorumları okuduğumda onu yapabilen, muhtemelen şiddetine göre değişiyor bu. Ve çok iyi sonuçlar aldığını yazanlar olmuş. Deneyebilirsiniz böyle bir problem yaşıyorsanız. Ben Elikam'dakinden daha çok verim alabildim. Yapabildiğim daha çok şey oldu. Ve o bana iyi gelmeye başladı. Derken işte esneme hareketleri vesaireler, o tarafa yatmama. Yani sol tarafa yatın diyorlar hamilelikte biliyorsunuz. Benim ağrım sol tarafta, yani canım çıkıyor yani, asla sol tarafa yatamıyorum. Siyatik öyle kötü bir ağrı. Öyleymiş yani. Ve çoğu hamilenin de başına geliyormuş maalesef. Siyatikle mücadelem gerçekten 1,5 ay falan sürdü. Çok zordu, çok zorladı beni. Çok keyfimi kaçırdı. Böyle hep yatırdı beni. Ama çok şükür sonunda geçirmeyi başardım. Umarım böyle bir sıkıntı yoktur. Ama var olanlarınız varsa dediğim gibi Elikam ve Ece Vahapoğlu'nun bu konuyla ilgili videoları var. Onlara bir göz atabilirsiniz. Maalesef çok yüksek şiddetli ise fizik tedaviye gidiyor. Bir de yoga öneriyorlar. Ben yogayı da denedim. Yogayı da yapamadım. Çok ağrım oluyordu yani. Yapamıyordum hiçbir şekilde ki ben çok uzun süre pilates yoga ile haşır neşirdim. Resmen şu an esnekliğimi tamamıyla kaybetmiş, böyle kalas gibiyim yani. Hani hiç o eski halimden eser yok. Her şeyde canım acıyor. O yüzden yoga da yapamadım. Böyle zar zor güç bela yapabildiğim birkaç hareket oldu. Onlar bile iyi geldi. Bir de aklınızda olsun, sıcak su torbası da iyi geliyor. Çok şiddetli ağrınız olduğunda eşinizden rica edip bir sıcak su torbasıyla oraya böyle bir tutarsanız böyle bir yarım saat böyle bir gevşetiyor, güzel oluyor. Onun dışında çekmek dışında başka bir <laughs> çaremiz yok gibi. İkinci trimesteri böyle bitirdim ve sonrasında bir anda böyle dedim ki nasıl yani ben 3'e mi girdim şimdi? Wow falan oldum yani. Çok hızlı geçti gerçekten. Yani ilk trimester bence geçmiyor. İşte korku, endişe, bir şey olacak mı, olmayacak mı falan filan derken ve o zaman geçmiyor gibi. Ama 2 Çok hızlı geçti bana. Yani o kadar ağrı sızı çekmeme rağmen şu an düşünüyorum ne kadar hızlı geçti ya falan diyorum. Ve gerçekten çok <laughs> değişikti. Bu süreçte tabii göbek hızlı büyümeye başlıyor. 6,5'tan sonra kilo alışı bir anda pik yapıyor. Mesela bende şeker çıktı bir de. Gerçekten dolu dolu <laughs> geçirdim. Nasıl çıktı şeker? Biliyorsunuz hamilelik şekeri son yıllarda böyle ikiye ayrılmış durumda insanlar. İşte bir Canan Hocacılar var <laughs> ki annem de onlardan birisiydi. Asla sakın şeker yüklemesi yaptırma. İşte şeker yüklemesi yaptırırsan zaten şekerin çıkar vesaire. Ben doktoruma sorduğumda doktorumu çok seviyorum ve çok güveniyorum. Doktorum şey dedi, yani ben öyle bir durumdan şüphelenmediğim sürece senden böyle bir test istemeyeceğim. Ve maalesef şüphelendi. Nasıl şüphelendiğini söyleyeyim. Galiba 23. haftadaydım. O hafta birazcık azıttığım bir haftaydı. Artık böyle biraz da pis şeyler canım çekiyordu. Habire yiyordum falan derken bebeğin suyunu arttırmışım ve kilo alış hızım bir anda çoğalmış. Doktor da bundan şüphelendi. Dedi ki sen niye bu kadar kısa sürede bir anda böyle 1,5 kilo aldın ve suda da bir artış oldu. Ben dedi bir şüpheleniyorum. O yüzden bir şeker testi isteyeceğim. Tamam. Ertesi gün şeker testi yaptırdım. Nedense de çıkmayacağından o kadar eminim ki. Çünkü araştırdıysanız bilirsiniz ailede şekere yatkınlık olması, işte ne bileyim bu tarz şeyler daha çok aslında sizde şeker çıkmasına sebebi tam olarak olmasa da daha çok ihtimal. Yani her ailesinde şeker hastası olanda da gebelik şekeri de çıkmıyor. Ya da hiç şeker hastalığı olmayanlarda da gebelik şekeri çıkabiliyor. Çünkü bu konudan tamamen alakasız. Ertesi sabah ben 75 dozluk olandan yaptırdım. 50 var, 75 var, 100 var. 50'likte eğer şüpheleniliyorsa ikinci bir test isteniyor. 100'lük yapılıyor. Ya da direkt 75'lik yapıp hani boşu boşuna daha çoğunu almamış oluyorsunuz. Gerçekten bu konuda birçok insanı dinlemeyin. Yani bazıları diyor ki ay ben öldüm, içemedim, çok midem bulandı, kusuyordum, ölüyordum şöyle falan. Yani gerçekten öyle bir şey değil. Elmalı soda gibi bir şey. Evet, aç karnına içmek tabii ki de çok keyifli değil ama ölümcül bir şey değil. Yani gayet içilebilir bir şey. Hiçbir şey yok. Aç karnına yaklaşık 3 kere miydi, 4 kere miydi içiyorsunuz. Saat başı kanınız alınıyor. Önce aç, sonra işte açlıktan sonra. Ve sonuçlara göre eğer 140'tı galiba değer, 140'ın altındaysa tokluk şekeriniz düşük demek, 140'ın üstündeyse yüksek demek, 200'de barem oluyor, diyabet baremi. Maalesef bende çıktı.
Tabii çıktıktan sonra <laughs> yani şey olduk. Nasıl ya? Hani çıkmıyordu, bizim ailede şeker yok ki falan derken ondan sonra annem de burada şey iddia ediyor. İşte ben sendeyken şöyle tatlı yedim, böyle tatlı yedim. Anne senin döneminde yoktu. Biliyorsunuz böyle zamanlarda anneler kendi tecrübeleriyle çok kıyas yapar. Ama bahsettiğimiz şey 30 sene önce, yani 30 sene öncekiyle birçok şey maalesef aynı değil, kalamaz, kalmamalı da. Benim de şekerim çıktıktan sonra doktorum dedi ki bir diyete başla. İşte ben diyetisyen eşliğinde zaten ilk 3 ay organ gelişimi olduğu için çok iyi beslenmeyi tercih ettiğim için ilerlemiştim. Bu şeker evresinde de aynı diyetisyenle devam ettik. Soranlar için ismini buraya bir yere bırakıyorum. Kendisinden çok memnun kaldım. Çok tatlı. Asla bir reklam, işbirliği vesairemiz yok. Memnun kaldığım için paylaşıyorum. Onunla birlikte şekeri düşürdük. Sağ olsun çok güzel menüler çıkardı bana. Ben de uydum. Sonra doktorum haftada 3-4 gün benden işte kan raporu istedi. Açlık ve tokluk yine ölçüyorsunuz. İşte yazıyorsunuz. Doktorunuz bakıyor. Her şey yolunda mı değil mi? Bir ayın sonunda zaten her şeyin yolunda olduğunu öğrendik. Ben bir haftada hemen kontrol altına aldım. Muhtemelen bu benim hatamla yükselttiğim bir şeydi. Çünkü o hafta birazcık dikkatsiz ve çok fazla çirkin beslenmiştim. Sonrasında onu dengelemeyi öğrendim. Güzel güzel beslenip önüme ne geliyorsa yemiyorum da. Evet, canım tatlı istediğinde de yedim ama bir kase sütlaç yerine çeyrek yedim. İşte aşure ayıydı. Aşure çok severim. Her sene dört gözle beklerim. Dedim ki yiyemeyecek miyim hocam yani? Ye ama hani abartma. Sen sonuçta hamilesin, canın çektiğinde yiyeceksin dedi. Sağ olsun o da öyle çok böyle insanı korkutan, strese sokan bir doktor da değil. Gerekli yerde, gerekli şekilde <laughs> hamlelerini yapıyor. Ve şeker serüvenim de bu şekilde benimle devam etti. Şu anda gayet iyi şekilde stabil koruyorum. Diyet yapmıyorum. Diyetisyenimle bıraktık. Yani artık gerek kalmadı. Zaten son bir aydayız. Ve artık süreci kendim yönetiyorum. İşte bakıyorum bugün tatlı yedim mesela. Canım istedi. Artık canım istiyor tatlı. Çünkü bebek büyüdü, enerji çok fazla gidiyor. Benden enerji gidiyor. Onun kalori ihtiyacı arttı. Yetişemiyorum, sürekli acıkıyorum. Bu sebeple de canımın istediği şeylere daha çok öncelik vermeye başladım. Dedim ki hamileliğimin son ayındayım, biraz da kendimi şımartmak istiyorum. Bu yüzden eğer bir gün böyle birazcık azıtma, şımarma dönemindeysem ertesi günü biraz daha kontrollü yapıyorum. Bu arada şeker probleminiz varsa, biraz böyle kaçamak yaptıysanız, şekeri düşürmek istiyorsanız size bir önerim olacak. Ben de bunu kendim için araştırmıştım ve kullanıyorum. Hemen ölçüm yapıyorum. Gerçekten işe yarıyor. Limonlu, tarçınlı ılık su. Eğer şekerinizi yükselttiyseniz limonlu, tarçınlı ılık suyla güzel bir şekilde düşürebilirsiniz. Bu da benden size küçük bir öneri olsun.
İşte böyle. <laughs> Son bir ay, son düzlük. Heyecanlıyım, heyecanla bekliyorum. Umarım size faydalı birkaç şey söyleyebilmişimdir. Tabii ki artık böyle nefes bile zor aldığım için yer yer çok az video çekebiliyorum. Bazen hiç halim olmuyor. Ama mümkün olduğunca da çekebilmek istiyorum. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.